Yalı Çapkını son bölümünde saldırıdan hemen önce Suna ile Ferit deniz kenarında konuşurlarken Suna Ferit'e tamam o gece yaşanmadı gibi bir şey söyledi. Bunu da orada SEYRAN duydu. Şimdi SEYRAN duydu ama anladı mı orası meçhul. Biz konuyu bildiğimiz için net bir şekilde Suna'nın neyi kastettiğini anladık ama orada SEYRAN konuyla alakalı herhangi bir bilgi sahibi olmadığı için bana göre kafasında pek bir şey canlanmadı diye düşünüyorum. Daha sonraki süreçte de zaten bir saldırı gerçekleşti ve bunu da gidip de onların yanına onlara sorma imkanı, fırsatı da yakalayamadı SEYRAN. Ama bana göre o hikaye orada yarım kalmayacaktır diye düşünüyorum. Yani yarın bir gün bunlar ayaklanınca bir an olacak ve muhtemelen burada SEYRAN ya Suna'ya ya da Ferit'e bunu soracaktır diye düşünüyorum. Yani burada ya Suna'ya o gece işte Ferit'e bunu söylerken neyi kastettin veya burada Ferit'e o gece ablam sana bunu söylerken neyi kastetti diye soracaktır diye düşünüyorum. Ama bana göre şu anda SEYRAN herhangi bir şeyi anlamadı orada diye düşünüyorum. Muhtemelen ilerleyen süreçlerde SEYRAN bunu Ferit'e ya da Suna'ya soracak ve onlar da bir şekilde bu olayı geçiştireceklerdir. Ama bana göre SEYRAN bu işin peşini bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Orada bana göre SEYRAN hiçbir şey anlamadı ama bu olay ortaya çıkacaksa bunun üzerinden ilerleyecek. O gece o duyduğunun üzerinden devam edecektir SEYRAN diye düşünüyorum.